Bu yılki Hıdrellez Şenliği Sırrı Süreyya Önder'e adandı. Bu gerçekten çok önemli. Barış görüşmelerinin başladığı günden beri, daha ondan da öncesinde çok ciddi bir çalışma vardı herkes tarafından. Bu çalışmanın yükü, büyük bir yükü kadınlar üzerineydi ve kadınlar bu süreçte gerçekten çok ciddi etkinlikler yaptılar, ev, ev ziyaretleri yaptılar, çeşitli kurumlarda ziyaretlerde bulundular. Barış gerçekten çok önemli. Çok uzun yıllardır bu ülkede çok ciddi bir savaş var ve bu savaş her iki tarafa da çok büyük yıkımlar getirdi. Ve toplumun gerçekten barışın, barışması isteniyorsa bunun herkes tarafından desteklenmesi gerekiyor. Belirli bölgelerde çok yaygın olan bu e, düşmanlığın bitmesi açısından da çok önemli ve bizim e, hani bir kardeşlikten bahsediliyor ama bu kardeşliğin gerçek bir kardeşliğe dönüşmesi gerekiyor. Ve e, bu bunun için çok büyük emek veren Sırrı Süreyya Önder, Pervin Buldan e, ve işte onların emeği gerçekten çok değerliydi. Bu arada hani daha bu süreç bitmeden e, Sırrı'nın e, vefat etmesi de bizim açımızdan çok üzücüydü. Umarım bu başarıya ulaşır.
Kadınlar olarak şiddetin kol gezdiği, her gün üç kadının öldürüldüğü gerçekten kadınlara yönelik bir savaş durumu yaşamaktayız. Bu nedenle kadınlar olarak zaten mücadele ediyoruz ama son dönemde şiddetten uzak, eşit, özgür, kararlarımıza saygı duyulan bir yaşam için barışın şart olduğunu düşünüyoruz. Ve barışın toplumsallaşmasında kadınların rolünün çok fazla olduğunu görüyoruz. Örneğin mahallelerde toplantılar yapıyoruz, evlere gidiyoruz, barış üzerine sohbetler gerçekleştiriyoruz. Batıkent'te bizim bir derneğimiz var. O dernekte düzenli kadınlarla bir araya geliyoruz. Barış üzerine sohbetler ediyoruz. Çeşitli eylem ve etkinliklerde, kadın eylemlerinde barış sesini, sözünü yükseltiyoruz. Amacımız şu son dönemde hepimizi umutlandıran barış sürecinde barışın toplumsallaşması, sadece biz mücadele eden kadınlar değil, aslında tüm kadınların bu barış sürecine, bu mücadeleye ortak olmasını sağlamak gibi çok temel bir amacımız, umudumuz var.
İnsanca yaşayabilmemiz için, bütün halklar için, bütün halkların birbirini, kültürünü, geleneğini, örfünü, adetini kabul edebilmesi ve rahat bir şekilde yaşayabilmesi için barış çok önemli ve bu noktada her bireyin elinden geleni yapması gerektiğini düşünüyorum. Onlar öncüsü oldular. Biz de bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Kadın yaşamın kendisi, kökü ve e, aslında yaşamı var eden e, kadın rahmi ve kadın dünyası. O yüzden bütün yaşamın dengede kalabilmesi için kadınların bu noktada e, elini taşın altına koyması gerekiyor.